Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizinle müzik dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar müzik nedir yazınız demiş. Müzik arkadaşlar duygu, düşünce ve imgeleri tek sesli ya da çok sesli olarak anlatma sanatıdır. 2. Müzik dersinde kullandığımız araç gereçlere 3 örnek veriniz demiş. Arkadaşlar en çok kullandığımız tabii ki blok flüttür. Bunun yanında tabii ki piyano, mızıka, melodika gibi araç gereçleri kullanıyoruz. 3. Belirli gün ve haftalarda çalınan, söylenen müziklere örnek veriniz demiş. Arkadaşlar mesela Cumhuriyet Marşı. Yine 23 Nisan şarkısı, Çanakkale Türküsü, Gençlik Marşı bunlara örnektir. 4. İstiklal Marşımızın okunduğu yerlerden 3 tanesini yazınız demiş. Arkadaşlar mesela milli bayramlarda kesinlikle okuruz. Önemli törenler, yine resmi toplantılar, Bunun yanında okulun açılış ve kapanışında gibi örneklerimiz var arkadaşlar. 5. Türk halk müziği sanatçılarına örnekler veriniz. Arkadaşlar örneğin Aşık Veysel, Neşet Ertaş, Özay Gönlüm, İzzet Altınmeşe. Örneklerimizi tabii ki çoğaltabiliriz. 6. Şarkı söylemek amacıyla oluşturulan insan sesi topluluğuna ne denir? Buna tabii ki arkadaşlar koro denir. 7. Müzik defterindeki çizgilerin adı nedir demiş. Arkadaşlar 5 çizgi ve 4 aralıktan oluşan şekle porte ya da diğer adıyla dizek denir. 8. İstiklal Marşımızı okunurken nasıl davranmalıyız? Arkadaşlar bir defa komut verildiğinde hazır ol vaziyette olmalıyız. Marş okunurken gözümüzle Türk bayrağını takip etmeliyiz. Gür bir sesle okumalıyız. Marş söylenirken gülmemeliyiz ve saygısızlık etmemeliyiz.
9. İstiklal Marşımızdan bir dörtlük yazınız. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ve 10. son soru arkadaşlar. İstiklal Marşımızın şairi kimdir? Şairi Mehmet Akif Ersoy'dur arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız da tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.